Evet hocam, şu soruyu size yöneltmek istiyorum. Vadedilen Mesih ve Mehdi Hz. Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselam hilafet konusunda bize nasıl kılavuzluk etmiştir?
Efendim Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam vefatından aşağı yukarı 3 sene önce 1905 senesinde El Vasiyet isimli bir kitap yazdı.
Hı hı. Hı hı.
Küçücük bir kitap.
Hı hı.
Türkçe'ye de çevrilmiş.
Evet.
Hazur orada dedi ki Allah-u Teala bana vefatımdan işte ve hayatımdan 2-3 sene kaldığımı söyledi. Ama benim böyle bu haber vermemden şey olmayın. Uzuntuya kapılmayın. Çünkü Allah-u Teala bana ben gittikten sonra ikinci kudretin geleceğinden söz verdi diyor.
Hı hı.
<clears throat> Tıpkı diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra Ebu Bekir'in şahsında bu kudretin zuhur ettiği gibi, ikinci kudretin zuhur ettiği gibi burada da ikinci kudret zuhur edecektir. Ve diyor ki siz üzülmeyin çünkü bu kudretin zuhur etmesi için benim gitmem gerekiyor. Ben kaldığım müddetçe, ben hayatta kaldığım müddetçe bu kudret gelmez.
Evet.
Ve o diyor o daimidir diyor. O kudret daimidir yani ikinci kudret, hilafet. Şimdi Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala anhu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra nasıl ikinci kudrete nail oldu veya onun şahsında nasıl ikinci kudreti ortaya çıktı, zuhur etti? Demin de anlattığım gibi Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'in Nur suresinde söz veriyor. Diyor ki وَعَدَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ مِنْكُمْ وَعَدَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ. Ben vaat ediyorum diyor. Kime diyor? Aranızdan kim iman ediyorsa, iman etmek yeterlidir diyor. İmanla beraber ona uygun hareket ediyorsa, la yastahlifannahum fil arz.
Evet.
Onlara Allah-u Teala hilafet verecektir diyor. Onlara halife kılacak, halife yapacak fil arz yeryüzünde. Kamastahlafallazina min kablihim, onlardan öncekileri halife kıldı gibi. Şimdi Mesih Aleyhisselam dedi ki aynen o bu sizi de Allah-u Teala o Ebu Bekir zamanında Resulullah'ın vefatından sonra ikinci kudret zuhur ettiği gibi vaattir Allah'ın. Bu Allah'ın vaadidir. Efendim politik yollarla veya ne diyeyim protestolarla veya insani çabalarla bu hilafet, bizim bahsettiğimiz hilafet kurulamaz.
Evet.
Ama bir insan domuz kendine efendim benim efendim ismim inek dese domuz helal olmaz.
Evet, aynen.
Birisi inek domuz dese inek haram olmaz. Aynen bunun gibi birisi efendim ben halifeyim veya bizim efendim halife diyebilir.
Evet. Evet.
Ama bizim bahsettiğimiz bu programda bizim bahsettiğimiz Nur suresinin bahsettiği hilafettir. Yani o hilafete raşidedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki o O Hulefai Raşidin onlar hidayet üzerinde derler ve onlara tabi olun diyor. Biz o hilafetten bahsediyoruz.
Evet.
Mesih-i Maud Aleyhisselam Allah-u Teala dedi ki Resulullah Mesih-i Maud Aleyhisselam o kitapta yazdı, dedi ki bu hilafet yani ikinci kudret size verilecek. O kalkmış olan. Demin ben de önceki sorularda Osman Bey de önceki sorulara cevap verirken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisinden bahsettik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki benden sonra 30 sene hilafet var.
Hı hı.
Ondan sonra padişahlar, sonra zalim padişahlar ve sonra dedi ki ondan sonra summa tekunu hilafetun ila minhacin nübüvve. Sonra peygamberlikten sonra gelen, peygamberlik üzerinde olan hilafet gelecek. Ondan sonra sahabi diyor Resulullah sustu. Yani niye sustu? Eğer o sakteye uğrayacak olsaydı o hilafet derdi ki efendim o da birkaç sene, 30 sene, 40 sene ama çünkü kıyamet gününe kadar gidecek.
Evet, evet. Evet.
Ve Mesih Aleyhisselam ona işaret ediyor ki ben Allah-u Teala tarafından halife tayin edildim.
Hı hı.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vaatlerine uygun olarak yani o halifetullah bu manada.
Hı hı. Hı hı.
Ve benden sonra ikinci kudret gelecek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o vaat etti hilafet.
Evet.
Şimdi burada bunu da söylemiş olayım. Şimdi bu hilafet bize kolay kolay Allah-u Teala nasip etmedi. Allah'ın vaadini, büyük çabalar var. Çabalar nedir efendim? Allah-u Teala insan oğlu yüzlerce sene biz vaadilen Mesih ve Mehdi'nin yüzünü görelim diye çok büyük evliyalar bile çırpındılar.
Hı hı. Hı hı.
Büyük, büyük böyle hasret içinde vefat ettiler. Keşke biz onun yüzünü görseydik.
Hı hı.
Ama Allah-u Teala onlara değil bunu bize nasip etti. Biz o geldi, biz ona iman ettik. Ve ondan sonra bu hilafet kuruldu. Ve hilafet kurulunca bunu içeriden de yıkmak için çabalar sarf edildi, dışarıdan daha sarf edildi çabalar.
Evet, evet.
Ama çünkü Allah'ın vaat ettiği hilafettir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vaat ettiği hilafettir. Nitekim bütün o şerli çabalara rağmen hilafet devam ediyor efendim 125 seneden beri ve kimse ona hiçbir şekilde zarar veremiyor, kendi amaçlarına uğraşamıyor.
Evet. Zarar.
Yoksa o ayrı bir konu efendim, bizim içeriden de hilafeti yıkmak için çaba gösterenler oldu, dışarıdan da oldu.
Hı hı.
Ama Vadlen Mesih Aleyhisselam vasiyette buyurduğu gibi benim bu ikinci kudretin gelmesi için tıpkı diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra Ebu Bekir'in şeklinde şahsında görülen o ikinci kudretin zuhur etmesi için benim gitmem gerekiyor ama diyor siz diyor mutlu olun, size müjdeler olsun. Bu ikinci kudret yani hilafet kıyamete kadar aranızda devam edecektir.
Evet. Çok teşekkür ederim hocam.